Rusya'da hiçbir zaman dinle devlet barışmadı. Ama Baş'ın tezinde dinle devlet barışıyor. Rusya'nın kurtuluşu için Baş'ın tezinin uygulanması şarttır. Zaten e, orada en güzel şey herkes istediğini konuşabiliyor, tartışabiliyor. Ve sana soru soruyor. Mesela ben evet biliyordum ama Volkonski dedikten sonra Allah Allah doğru dedim ya. Şimdi paylaşım. E bizde eşitlik var benim sistemde. E dinde de öyle. Ama Hristiyanlıkta böyle bir şey yok. Hatta Hristiyanlıkta zengin olanlar cennete onlara ait, fakir olanlar cehenneme. Öyle bir saçmalık olur mu? Şimdi bu mantıktaki adam toplumda barışı yaşasın. Zengin olan devlette olacağına göre fakir olan da onunla kavga edecek. Tabii olarak bu, bu sonuç. Ya e, yine İtalyan profesör benim sistemde yaşlıların tüketim kaynağı olduğu, asla ekonomiye yük olmadığının izahını yapıyorum. Daveri, şimdi hatırladım. Adam oradan bir kapı açtı. Allah Allah. Yani benim tezimi e, gündem edip mütalaaları e, sunan arkadaşları, ilim adamlarını okuyun. Ne esrarengiz sırlar var. Ama ben bu sırların terbiyesiyle büyüdüm. Onlar anlatıyor, doğru ya. Biri o taraftan giriyor, bir, bir diğer taraftan giriyor. Bakıyorum ki bu benim terbiyemde olan, medeniyetimde olan, kültürümde olan, sanatımda olan, dinimde olan, geleneğimde olan değerler. Onlar beni büyütmüş, ben olayın farkında değilim. Ben o güzel gül bahçesinin bir meyvesi oldum. Ama kendi kendine baktığın zaman bunları göremiyorsun. Onlar seni kokladıkça aldıkları kokuyu söylüyorlar. Hakikaten İslam Türk medeniyeti emsalsiz bir medeniyettir. Bunu böyle bilesiniz. Kaç tane? sekiz dokuz tane kongre yaptık. O kongrelerdeki tebliğleri ben yerinizde olsam e, oturumlarda mütalaa konusu yaparım. O zaman anlarsınız Türklük nedir, Müslümanlık nedir, Türk kültürü, medeniyeti, siyaseti. E şimdi bir adam, evet bu milletin evladı ama o, o bahçede yetişmemiş. Eşkıyalık öğrenmiş, yalan öğrenmiş, dolan öğrenmiş. Kalkıp şimdi onların gördüğünü biz diyoruz ki bu da görsün. E göremez. O seni işte eleştirir. Fazla konuşmayalım.